Euzu billahi mineşşeytanirracim. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli kardeşlerim, Hikmet'in 40 Kapısı isimli eserimizin 25. hadisi şerifiyle birlikteyiz. İmam Müslim Hazretlerinin sahihlerinde yer alan hadis-i şerifimizin metnini okuyalım. Üzerinde beraber düşünelim, anlamaya çalışalım inşallah. An Ebi Hureyre radıyallahu anh, anin Nebiyyi sallallahu teala aleyhi ve selleme kal. Ebu Hureyre Efendimiz'den rivayet edildiğine göre Allah Resulü aleyhisselam şöyle buyurdular. Ragime enfu, sümme ragime enfu, sümme ragime enfu. Burnu yerde sürtünsün, sonra burnu yerde sürtünsün, sonra yine burnu yerde sürtünsün buyurdu Efendimiz Aleyhisselam. Kıyle men ya Resulallah? Efendimiz Aleyhisselam'a ya Resulallah kimin burnu yerde sürtünsün diye sordular. Kal, buyurdu ki Efendimiz Aleyhisselam, men edrake ebeveyhi indel kiberi ahaduhuma ev kileyhuma. Büyüklerinden, yani anne babadan herhangi birisi veya ikisi birden kişinin yanında yaşlanmış da felem yedhulil cennete, bu kimse cennete girememişse o kimseye yazıklar olsun, burnu yerde sürtünsün buyurmuş Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, Efendimiz Aleyhisselam bir başka hadis-i şeriflerinde buyuruyorlar ki, anne baba kişinin cennete açılan kapılarıdır. Cennete açılan iki kapımız anne babamız. Yaşadığımız tecrübelerden yola çıkarak ifade etmemiz gerekirse, anne baba, yani dünyaya gelişimize vesile olan insanlar. Şimdi bizi yoktan var eden Yüce Rabbimize ne tür kulluk yaparsak yapalım, Rabbimize layıkıyla kulluk yaptığımızı ifade edebilir miyiz? Elbette ki hayır. Sadece bir gözümüzün, bir kulağımızın, bir iman nimetinin karşılığında 500 sene, 1000 sene Rabbimize ibadet etsek, efendim yine de Rabbimizin lütfettiği nimetlerin hakkını ödemiş olmayız. Anne babamız da bizim böyle tabiri caizse yokluk sahnesinden varlık sahnesine geçişimizde vesilemizdir anne babalarımız. O yüzden benim annem iyi, benim babam kötü, benimki şöyle zengin, benimki fakir.
Böyle hiçbir suni ayrıma gitmeden anne babalarımızın bizim için değerli olduğunu bilmemiz lazım. Anne baba dünyaya gelmemize vesile olmaları bakımından son derece önemli. Ta Adem babamız ile Havva annemizden beri kadın erkek bir araya geliyor, bir yuva kuruyorlar. Bu yuvanın tabii maddi amaçları var, manevi amaçları var. Kadın erkek açısından beklentiler var, dünyevi uhrevi beklentiler var ama temelde aslında ailenin temel amaçlarından bir tanesi de insan neslinin devamını sağlamaktır. Temiz bir yolla daha doğrusu insan neslinin devamını sağlamaktır. Şimdi anne baba bir araya geldi, yeni nesiller yetiştirmeyi, onların derdiyle dertlenmeyi anne baba doğal olarak kabul ediyor. Yani hiçbir anne uykusunu böldüğü zaman veya baba evladı yüzünden zorluklara katlandığı zaman ya sen benim başıma nereden geldiydin, ne biçim evlattın, bunu fıtrat olarak demez yani. Dilde bazen söylese bile kalpte anne ve baba evladına aile ortamının, aile yuvasının sıcaklığını hissettirir. Tertemiz nesiller yetiştirmeye böylece vesile olurlar. Her anne baba evladını Cenab-ı Hakk'ın bir emaneti olarak görür. Biz evladımızın sahibi değiliz. Hatta daha ileri bir şeyini söyleyeyim, biz kendimizin de sahibi değiliz. Bizim sahibimiz Yüce Rabbimizdir. Dolayısıyla evlatlar bize emanettir. Yaşadığımız bir olay olmuştu kardeşlerim, bu vesileyle paylaşmak isterim. Bir hocamızın oğlu vefat etti. Diş hekimliğinde okuyordu. Öyle denilebilirdi ki bir melek gibi yaşayan bir abimizdi yani. Melekti yani. Daha günah işlediğine şahit olan bir kimse yok. Bir trafik kazasında vefat ediyor. Şimdi hocamız da dertli bir insan. Eşi ağlıyormuş böyle. Diyor ki ya hanım diyor, şimdi bir komşu, hani meşhur hikayedir. Komşu bize bir tabağını verse diyor. Geri geldiğinde bunu bizden istese, vay biz bu tabağı verdik diye ağlar mıyız? Zaten biz değiliz onun sahibi. Bu evladın da diyor, bu çocuğun da sahibi biz değildik ki diyor. Cenab-ı Hak bize emanet olarak verdi. Ne zaman takdir ettiyse emanetini geldi aldı yani. Ağlamaya, vurmaya, kırmaya filan gerek yok. Biz diyor Rabbimize teslim olalım. Böyle bir emanet görür anne baba ve her türlü fedakarlığı da evlatları için göze alır. Öyle ki anne babalar evlatlarının mutluluklarıyla mutlu olurlar, onların hüzünleriyle hüzünlenirler. Evladı hastalandı mı? Hastalandığı zaman anne baba da hastaymış gibi olur. Evladının sevindireceği, başına gelen sevinçli bir şey olsa anne baba da onunla beraber sevinir. Her ihtiyacında mutlaka anne babalar Evlatlarının yanında olmuşlardır, olmalıdırlar. Gün gelir, tabiri caizse devran döner. Artık anne babalar çocuklaşmaya başlar. Evlatlar da anne babaların rolünü üstlenmeye başlar. Yani zamanında karnımızı doyuran, affedersiniz pisliğimizi temizleyen, efendim maddi manevi her türlü konuda yardımımıza koşan anne babalarımız eğer bizim yanımızda kalır, eğer yaşlılık çağına ulaşır, bakıma muhtaç hale gelirse artık bir nevi biz onların annesi babası konumuna gelmiş oluyoruz. Bizim de bir vefa borcumuz oluyor. İhtiyarlıyor her insan. Onlar da bakıma muhtaç oluyorlar. O zaman da yetişkin birey olan evlatlar anne babalarına bakmakla yükümlüler. Şimdi bakıyoruz ama hocam bakarken de olmadık cümleler söylüyoruz. İşte darp ediyoruz. Ama bakıyorum. Ya öyle bir bakıştan bahsetmiyor Rabbimiz. Böyle güler yüzlü olabilir, anlayışlı olabilir, efendim gönül alıcı olabilir. Bunlara eyvallah. Şimdi bizim bir akrabamız vardı. Kayınvalidesine 8-10 sene baktı yatalak. Yani öyle ki bu boyundan aşağı hiç tutmuyor. Tabii bir müddet sonra kayınvalidesi vefat etti ama 8-10 yıl yani bir insanın tahammülünü düşünün yani 8-10 yıl hiçbir şey yapamıyorsunuz, bir yere ayrılamıyorsunuz. Diyor ki bazen diyor annem diyor, kayınvalidem demezdi hiç, annem diyor böyle affedersiniz altını filan temizlerken böyle boynunu ancak hareket ettirebiliyormuş. Böyle bakarmış. Ya acaba benden böyle tiksiniyor mu? Acaba işte bana böyle bakarken zorlanıyor mu filan diye. Ben hemen diyor eşarbımı böyle bazen örterdim diyor. Eşarbımı hemen açardım diyor. O rahatsız olmasın, gönlü olsun diye. Şimdi 8-10 yıl böyle kayınvalidesine bakıyor. Allah razı olsun. Allah ona da hepimize de böyle hayırlı evlatlar nasip etsin inşallah. Evet, şimdi yaşlanmak, ihtiyar bir hale gelmek kaçınılmaz bir şey kardeşlerim. Bugünün gençleri, çocuklarımız şöyle düşünmesinler. Şimdi biz 40'ları geçtik, 50'leri, 60'ları geçenler, 80'i, 100'ü bulanlar, kime sorarsanız sorun, sanki daha dün mahallede çocukluk arkadaşlarıyla misket oynarken kendini hayal ediyor. Yani saçımız sakalımız beyazlamış olabilir. Şu bu meslek sahibi olmuş olabiliriz. Bugünün çocukları, gençleri de yarının ihtiyarları olacak. O yüzden Efendimiz Aleyhisselam bütün dünyada insanların işleyişinin devam etmesi için annesi babası veya onlardan birisi yanında bulunup da yaşlanıp da onların rızasını alamayan, cennete giremeyene yazıklar olsun buyuruyor. Bunu destekleyen ayet-i kerimeler, birçok ayet-i kerime var. Şunu hemen paylaşmış olalım. Estağfirullah ve qada rabbuke alla ta'budu illa iyyahu ve bil valideyni ihsana. İsra suresinde Mevlamız buyuruyor ki Allahu Teala sadece kendisine kulluk etmenizi hüküm buyurmuştur.
Yani bütün insanların anne baba, kadın erkek, büyük küçük, işte şu bu, zengin fakir, hepimizin asıl görevi Rabbimize kulluk. İlk hüküm bu. Ondan sonra namaz kıl, oruç tut, hacca git, zekat ver, işte bilmem, hiçbirini Rabbimiz zikretmeden ve bil valideyni ihsanen, anne babaya iyilik edilmesini hükmetmiştir. Hocam ben namaz kılıyorum ama anneme babama kötü davranıyorum. İşte bu ayet-i kerimeye göre kendimizi ölçüp tartmamız lazım. Doğru mu gidiyoruz, yanlış mı gidiyoruz? Devamı da var ayet-i kerimenin. İmma yeblughanne indekel kiberi ahadihuma ev kilahuma fela tegul lehuma uffin ve la tenharhuma ve kul lehuma kavlen kerima. Onlardan birisi veya herhangi birisi veya ikisi senin yanında yaşlanacak olursa sakın onlara öf bile deme. Onları azarlama, kötü sözler söyleme. O da yetmiyor ve onlara güzel söz, can alıcı söz, yani insanın cömertliğini gösteren, efendim gani gönüllü olduğunu, zengin gönüllü olduğunu gösteren güzel sözler söyle. Yani şimdi gençlerimiz, çocuklarımız bize kızmasınlar ama şimdi anne babamız bize dese ki, oğlum bak işte top oynadın, terlisin, soğuk su içersen hasta olursun. Ya beni bir bırak anneciğim ya, ben işte kocaman adam oldum, daha bana niye karışıyorsun? Ya sen istersen 80 yaşına gel, sen annenin babanın gözünde hala küçücük, korumaya muhtaç bir çocuksun. Yarın bir gün sen de evleneceksin, senin de çocuğun olacak. Senin çocuğun da ister 80 yaşına gelsin, sen de çocuğunu hala top oynarken böyle bakıma, korumaya muhtaç bir çocuk olarak göreceksin. Bu fıtrat değişmez. Babamız, hocam başkasının söylediği değil de babamın söylediği zoruma gidiyor. Batıyor bana hocam diyor. Ya babamız yani nihayetinde ne derse der diyebilir. Bazen doğru söyleyebilir, bazen yanlış da söyleyebilir. Melek değil ki babalarımız. Dedelerimiz, büyüklerimize hürmetimiz bizim dinimizde gerçekten çok önemli bir konu. Efendimiz Aleyhisselam büyüğüne hürmet etmeyen, küçüğünü sevmeyen bizden değildir buyuruyor. Yani bizim yolumuz böyle bir yol değil. Büyüğe saygı olacak, küçüğe sevgi olacak. Yani o oranda büyüğümüzü de seveceğiz, küçüğümüzü de sayacağız tabii ki. Ve Efendimiz Aleyhisselam anne baba kişinin cennete girmesine vesile olacak en yüce kapılardan birisidir. O kapıyı istersen bırak, istersen tut buyurmuş Efendimiz Aleyhisselam. Cennete gitmek sadece çok namaz kılmakla olmaz. Çok zikirle, çok ilimle olmaz. Cennete gitmenin birçok yolu var. Bunlardan birisi de, en önemlilerinden birisi de anne baba yoludur. Anne babanın rızasını alma yoludur. Yine bir hadis-i şeriflerinde Efendimiz Aleyhisselam buyuruyorlar ki Allahu Teala'nın gazabı anne babanın gazabında, Allahu Teala'nın rızası rıdar Rabbi, rıdal valideyn. Anne babanın rızasındadır. Anne baba razıysa demek ki cennete gitmek, Rabbimizin rızasını alarak cennete gitmek kolay. Ama anne baba bize öfkeliyse, anne baba efendim ne diyelim bize gazap etmişse, kahretmişse Rabbimizin gazabı da kahrı da bizi dünyada ahirette bulacak demek ki. Evet, anne babalarımızın yaşlanması sorumlulukların artık tersine döndüğünü gösteriyor. Dolayısıyla evlatlar olarak anne babalarımızı ihmal etmememiz, onlara kötü muamelede bulunmamamız gerektiğini bilmemiz gerekiyor. Allah Resulü Aleyhisselam'ın ve Cenab-ı Hakk'ın rızasına uygun tavrın bu olduğunu bilerek hareket etmemiz gerekiyor. Ayrıca kaldı ki karşılıksız sevmenin kardeşlerim, yani bir para beklemeden, bir dünyevi bir beklenti içerisine girmeden karşılıksız sevmenin, hiçbir çıkar gözetmeden fedakarlık yapmanın örneği anne babalar. Onlar bizi karşılıksız seviyorlar. Bir çıkarları yok. Hatta bize yaptıkları harcamalar, bize yaptıkları emekler, başka alanda emek verseler, başka şeye harcasalar bilmem kaç tane ev sahibi olurdu. Bilmem ne kadar efendim dünyevi kazanımı olurdu. Anne babanın gözü bunu görmez. Onlar nasıl bunu görmüyorsa biz de çocukları olarak anne babalarımıza karşı her türlü sıkıntıya göğüs gererek hizmetimizde kusur etmemeye çalışmalıyız. Şimdi bir anneyi düşünelim kardeşlerim. 9 ay bizi karnında taşıyor. Yani anne sen bana ne yaptın? Baba sen bana ne yaptın? Falancanın işte babası araba aldı. Falancanın annesi şunları sağladı. Sen bana ne yaptın? Bir gün sahabe efendilerimizden bir tanesi annesini sırtına almış, Kabe-i Muazzama'yı tavaf yaptırıyor. Şimdi kocaman anne yani, bilmem atıyorum 60-70 kilo sırtınızda Kabe'yi tavaf ettiriyorsunuz. O kadar sıcağın altında. Tavafı bitirmiş, kan ter içinde Allah Resulü Aleyhisselam'ın huzuruna çıkmış. Ya Resulallah, ben annemin hakkını ödedim mi? Sormuş. Annemin hakkını ödedim mi? Efendimiz Aleyhisselam ne buyuruyor? Bırak sen annenin hakkını ödemeyi, o annenin karnındayken attığın bir tekme var ya, onun hakkını bile ödeyemedin henüz. 9 ay biz hangi bir attığımız tekme, hangi bir mide bulantısı, hangi bir uykusuz geceler, hangi ateşlenmeler. Yani annemiz bizi dünyaya getirirken ölüyor ölüyor diriliyor annelerimiz. Ölüp ölüp diriliyor. O bir araştırma yapmışlar. Kadınların doğum yaparken maruz kaldıkları acıya dünyanın en güçlü erkeği tahammül edemiyor.
Ya bu kolay bir şey değil ya. Şimdi ölümlerden geliyorsunuz. Bir çocuk dünyaya getiriyorsunuz. Gözünüzden sakınıyorsunuz. Emek veriyorsunuz. Cenab-ı Hakk'ın yardımıyla belli bir yaşa, belli bir mesleğe, işe neyse getiriyorsunuz. Evladınız, oğlunuz, kızınız dönüyor. Sen bana ne yaptın ki diyor. Uzak değil kardeşim. Sen de yakında anne baba olursun. Sen de ne demek istediğini, nasıl bir zarar verdiğini bu şekliyle anlarsın. O yüzden akıllı olmak lazım. Babalar, bir büyüğümüz öyle diyor ya, babaların derdi de daha bir başka yani. Babalar olarak bizim derdimiz de kimse çözemiyor. Evin garipleriyiz bizler. Dışarıdayız, çalışıyoruz, kazanıyoruz, yıpranıyoruz. Bazen eşimizden, bazen çoluk çocuğumuzdan. Ya baba işte bu nedir yani filan. Ya ama şimdi babalarımıza bakalım. Babalarımız bize ne yapmışlar? Babalarımız bize hakkı tavsiye etmiş, sabrı tavsiye etmiş. Aman oğlum imanına dikkat et, ibadetine dikkat et, kimseye zarar verme. Dünyanı, ahiretini yıkma evladım. Ve helalinden kazanmak için, helalinden yedirebilmek için neler yapmışlar. Şimdi Allah rahmet eylesin, ben babam rahmetli oldu. Efendim bütün geçmişlerimize Cenab-ı Hak rahmet eylesin. Bazen böyle insanlar işte babam geldi, babama bakıyorum, babam şöyle oldu deyince böyle bir insanın içinde bir şey oluyor. Yok yani yok. Şimdi arasa da yok, söylese de yok, arasanız da bulamıyorsunuz. Bazen oluyor ki sözünüz karşılaşıyor, bazen fikirleriniz çatışıyor, bazen ama arayıp da bulamıyoruz şimdi. Buna gerek yok kardeşlerim. Geçici bir dünyadayız. Anne babalarımız bizim için en azından onların bize yaptığı fedakarlık kadar bizim de anne babalarımızla hemhal olmamız gerekiyor kardeşlerim. Evet, şu anda tabii meseleyi şurayla bağlayalım. Müsaadeniz olursa ezanımız okundu ama hakkınızı helal edin. Şimdi bugün dünyanın gözü önünde ellerinden anneleri babaları alınan evlatlar veya ellerinden evlatları alınan anne babalar. Şimdi Gazze'de yaşanan olaylar Paris'te olsaydı, New York'ta olsaydı değil mi? Ya bilmem Çin'in bilmem neresinde olsaydı bu kadar insanlık kayıtsız kalır mıydı kardeşlerim? Bak şimdi etrafımızda vay efendim köpek hakları, vay kedi hakları, vay bilmem ne hayvan hakları. Tamam, kedinin de köpeğin de Rabbimizin onlara ve sen ben kimiz ki yani? Rabbimiz onlara haklar vermiş. Bitkiye haklar vermiş. Cansız düşündüğümüz eşyaya bile Rabbimiz haklarını bize bildirmiş. Bunlara şunu bunu yapamazsınız istediğiniz gibi. Tamam eyvallah. Köpeğin de hakkı var, kedinin de hakkı var, kuşun da hakkı var. Ama bu hak savunuculuğu yaparken, Gazze'de bu kadar oluk oluk kan akarken, orada anne babalar katledilirken, evlatlar yok edilirken, şimdi biz hala şunu konuşuyoruz kardeşlerim, bize kızmayın ama ya bu Yahudi ürünlerini alsak ne olur, almasak ne olur hocam diyor.
Allah Allah. Yani bunu niye konuşuyoruz? <laughs> Ben bunu anlamıyorum yani. Şimdi kolayı içmesek biz ölür müyüz kardeşler? Üstelik kolayı içersek ölürüz. Adam öyle bir şey, bir sistem kurmuş ki hem paramızı alıyor, hem sağlığımızı alıyor, hem bizden aldığıyla gidiyor, bizim kardeşimizi öldürüyor. Biz de hala vay şu boykot etsin, bu. Ya kim ederse etsin. O benim sorumluluğumla bir mevzu değil. Ben kardeşimin, yani öldürülen anne babanın, evlatların o günahına ortak olmamak zorundayım kardeşlerim. Ha, evimizdeki anne babamız, komşumuzdaki, mahallemizdeki, şimdi huzur evlerimiz var. Bunu da ben şahsen anlayamıyorum. Adı ne? Huzur evi. Hani kimsesi kalmamış. Efendim nesli yok, akrabası yok, bir şey yok. Gitmiş beyefendi, hanımefendi orada sosyalleşerek yaşıyor. Buna bir itirazım yok yani. Ama oğlu var, kızı var. Üstelik oğlu işte bilmem okumuş, şunu olmuş, bunu olmuş, meslek sahibi olmuş, evi var, ikinci evi var, beşinci evi var. Ne yapıyoruz? Huzur evine götürüp bırakıyoruz. Hocam diyor, ben orada parasını veriyorum diyor. Ne yapayım başka diyor. Orada güzel bakıyorlar diyor. Yediriyor, içiriyorlar diyor. Efendim ya iyi de anne babanın sadece hakkı bizim üzerimizde yiyip içmesi mi? Sadece temizliğinin, bakımının yapılması mı? Yani bir anne baba evladını görmek ister, torununu görmek ister, nasihat etmek ister. Efendim bir evin büyüğüdür ve dikkat ederseniz bizim madden ve manen toplumsal anlamda ifade ediyorum. Bu kadar bozulmamız ne zaman oldu biliyor musunuz? Evimizden büyüklerimiz çıktıktan sonra oldu. Anne babalar, hani dedeler, nineler, onlar evden çıktı ya, biz işte bu hale ondan sonra geldik. Çünkü evlatlarımızı bizim göremediğimiz, göremeyeceğimiz yönleriyle asıl terbiye eden kimler? Dedeler, nineler. Onların hayat tecrübesi var. Bir de biz bazen oğlumuzla, kızımızla belki konuşamayabiliriz, oturamayabiliriz, vaktimiz olmaz. Ama büyükler oturmayı öğretir, kalkmayı öğretir, tarihini öğretir, kültürünü öğretir, büyüğünü küçüğünü öğretir, abdesti namazı öğretir. Ben öğrendiğim bütün duaları dedemden öğrenmişimdir. Allah mekanını cennet eylesin. Dizine oturttururdu böyle. Şunu oku bakayım oğlum, hadi bakayım koçum, şöyle yap, böyle yap. Şimdi çocuk geliyor değil mi hocam yaz kurslarında? Çocuğa bir Euzu Besmele çek diyoruz. Böyle bakıyor çocuk şimdi. Niye? Anne baba çalışıyor belki, meşguliyet var, sosyal medya var, şu var, bu var. Rabbimiz vefat eden bütün geçmişlerimize rahmet eylesin. Hayatta olanların kıymetini bilmeyi Rabbimiz bizlere nasip eylesin. Mevlamız Gazze, Doğu Türkistan, Myanmar, dünyanın dört bir tarafında zulüm altında inleyen Müslüman kardeşlerimize yardım eylesin. Bu kardeşlerimizin maddi ve manevi kurtuluşlarına Rabbimiz bizleri vesile eylesin. Mevlamız bizleri vatansız, bayraksız, camisiz, cemaatsiz, imamsız, müezzinsiz, minaresiz, ezansız bırakmasın. Yüce Rabbimiz hastalarımıza, bizlere acil şifalar, Dertlilerimize devalar, borçlarımıza da en kısa zamanda helalinden edalar nasibi müyesser eylesin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Rabbena tekabbel minna veşfi merdana verham mevtana bi hurmeti sirri suretil Fatiha.